Sanat dünyasının sevilen ismi Yavuz Bingöl, 6 yıldır birlikte olduğu Nilşah Ağaoğlu ile Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde düzenlenen sade bir törenle evlendi. Çiftin nikahı, Ayvalık'ın gözde bölgelerinden Küçükköy mahallesindeki Sarımsaklı plajında bir otelde gerçekleşti. Sahilde yapılan nikah törenine, iş ve sanat dünyasından birçok ünlü isim katıldı. Törende, Bingöl'ün babası Hüseyin Bingöl, oğluna aile yadigarı olan dedesine ait İstiklal Madalyası'nı takdim etti. Bu anlamlı sürpriz karşısında Yavuz Bingöl'ün duygusal anlar yaşadığı gözlemlendi. Bingöl, bu özel anla aile mirasını da onurlandırdı. Nikah şahitleri arasında ünlü oyuncu Oktay Kaynarca ve sanatçı Elif Buse Doğan da yer aldı. Tören sırasında Oktay Kaynarca'nın yaptığı espriler davetlileri güldürdü, çifte de neşeli anlar yaşattı. Çiftin sade ve samimi düğün organizasyonu, dostlarının ve yakın çevresinin katılımıyla